Bitmiyor. Bir şey daha söyleyeceğiz. Kendileri onlar söylüyor. Hüdapar söylüyor. De aktarıyoruz. Topsu, toplumsal barışın ve kardeşliğin tesis edilebilmesi için bir de akıl veriyor şimdi. Ülkedeki tüm sorunların kaynağı olan, dikkat, verdiği akıla bakın. Ulus devlet projesi sonlandırılmalı ve tarihin çöplüğüne atılmalıdır diyor Hüdapar. iki bin on üç iki bin on beşte söylüyor bunu. Ey Hüdapar'la iş tutanlar! Demin milliyetçi görünen sahtekarlar, işbirlikçilerle ilgili söylediğim şey aynen burada da geçerli. Arkadaşını söylesen kim olduğunu söyleyeyim sana. Ey küresel iktidar yapısının parçaları. Dostunuz bu. Dostunuz bu. Şimdi gelelim şeytanın ayrıntılarına.